Uzay, insanlık için her zaman büyüleyici bir bilinmez olmuştur. Binlerce yıl boyunca insanlar gökyüzüne baktıklarında sadece yıldızları değil, aynı zamanda kendi hayal güçlerini ve mitolojik anlatılarını da gördüler. Antik uygarlıklar için gökyüzü, tanrıların evi, ruhların yolu ve kaderin yazıldığı bir haritaydı. Bugün bile, gezegenlerden takım yıldızlara kadar birçok gök cismi, mitolojinin izlerini taşımaya devam ediyor. Mitoloji ve uzay arasındaki bu güçlü bağ, insanın bilinmeyene duyduğu merakın bir yansımasıdır. İlk insan toplulukları için gökyüzü, dünyayı anlamlandırmanın en önemli yollarından biriydi. Güneşin doğuşu ve batışı, ayın evreleri ve yıldızların hareketleri, doğanın döngülerini anlamak için hayati öneme sahipti. Bu nedenle pek çok medeniyet, gök cisimlerini tanrılar ve kahramanlarla ilişkilendirdi. Antik Mısırlılar için güneş tanrısı Ra, evrenin en güçlü varlığıydı ve her gün gökyüzünde bir kayıkla yolculuk ediyordu. Onun gece yeraltı dünyasına inmesi, ölüm ve yeniden doğuşun sembolüydü. Yunan mitolojisinde ise Helios, güneşi altın arabasıyla gökyüzünde taşırken, ay tanrıçası Selene de geceyi aydınlatıyordu. Gezegenler de antik dünyada büyük bir öneme sahipti ve pek çoğu mitolojik figürlerin isimlerini taşıyordu. Bugün kullandığımız gezegen isimleri Roma mitolojisinden gelmektedir. Merkür, tanrıların habercisi olan hızlı tanrının adını almıştır. Çünkü bu gezegen gökyüzünde çok hızlı hareket eder. Venüs, parlak ve güzel olduğu için aşk tanrıçasının adını taşır. Mars, kızıl rengi nedeniyle savaş tanrısıyla ilişkilendirilmiştir. Jüpiter, Roma'nın en büyük tanrısıdır ve bu gezegen de güneş sisteminin en büyüğüdür. Satürn ise tarım tanrısından adını almıştır. Daha sonradan keşfedilen Uranüs ve Neptün de sırasıyla gökyüzü ve deniz tanrılarının isimlerini taşımaktadır. Takım yıldızlar da mitolojik hikayelerle iç içedir. Antik insanlar, yıldızları birleştirerek gökyüzünde tanrılar, kahramanlar ve canavarlar gördüler. Orion takım yıldızı, Yunan mitolojisindeki büyük avcı Orion'un ölümsüzleşmiş halidir. Andromeda, Perseus tarafından kurtarılan prensesin adını taşır. Büyük Ayı ve Küçük Ayı takım yıldızları, Tanrıça Artemis tarafından yıldızlara dönüştürülen Kalisto ve oğlu Arcas'ın hikayesine dayanır. Kuzey Yıldızı, denizciler ve gezginler için bir yol gösterici olmuş, aynı zamanda mitolojik anlatılarda kaderin sembolü olarak görülmüştür. Mitoloji ve astronomi arasındaki ilişki sadece isimlerle sınırlı değildir. Antik uygarlıklar, gökyüzünü dikkatle gözlemleyerek astronominin temellerini attılar. Babil, Mısır, Çin ve Maya uygarlıkları, gök cisimlerinin hareketlerini inceleyerek takvimler oluşturdu ve bu bilgileri mitolojiyle birleştirdi. Maya uygarlığı, Ay ve Venüs'ün döngülerini hesaplayarak gökyüzündeki değişimleri tahmin etti. Babil astronomları, Venüs'ün hareketlerini kayıt altına aldı ve burç sistemlerini oluşturdu. Antik Yunan filozofları ise, evrenin doğasını anlamaya çalışarak bilimsel düşüncenin temellerini attılar. Evrenin başlangıcıyla ilgili mitolojiler de oldukça ilgi çekicidir. Pek çok kültürde, evrenin yoktan yaratıldığına dair anlatılar bulunur. Yunan mitolojisinde kaostan kozmosun doğduğu anlatılır.
İskandinav mitolojisinde ateş ve buzun birleşmesiyle ilk canlı varlık Ymir'in oluştuğuna inanılır. Çin mitolojisinde Pangu adlı devin, evreni şekillendiren varlık olduğu düşünülür. Bu anlatılar, modern bilimdeki büyük patlama, Big Bang teorisiyle ilginç bir şekilde paralellik göstermektedir. Gökyüzüne bakıp bilinmeyeni anlamlandırmaya çalışan insanoğlu, zamanla bilimsel yöntemlerle evreni incelemeye başladı. Ancak mitolojideki bazı kavramlar, modern uzay keşiflerinde de kendine yer buldu. NASA'nın Apollo programı, adını Yunan güneş tanrısı Apollo'dan almıştır. Satürn roketleri, Roma mitolojisindeki tarım tanrısına atıfta bulunur. Jüpiter'in uydularına Ganymede, Io, Kalisto ve Europa gibi mitolojik figürlerin isimleri verilmiştir. Kara delikler, solucan delikleri ve paralel evrenler gibi modern uzay teorileri de mitolojik kavramlarla benzerlikler taşır. Yunan mitolojisindeki Hades'in yeraltı dünyası, Azteklerin ölüm sonrası yolculukları, İskandinav mitolojisindeki dokuz diyar anlayışı, günümüzde tartışılan çoklu evren teorilerine ilham veren düşünceler olabilir. Uzay ve mitoloji arasındaki bu derin ilişki, insanın evreni anlamlandırma çabasının bir göstergesidir. Geçmişte insanlar gökyüzüne baktığında tanrıları ve kahramanları gördü. Bugün ise galaksileri ve gezegenleri keşfediyoruz. Ancak yıldızlara yüklediğimiz anlam değişse de, onlara duyduğumuz hayranlık hiç eksilmedi. Mitoloji, insanlığın uzaya bakışının bir yansımasıdır. Bilim ise mitolojinin hayal gücüyle beslenen bir devamıdır. Sonuç olarak, uzay ve mitoloji arasındaki bağlantı, insanın sonsuzluk karşısındaki merakı ve hayal gücüyle şekillenmiştir. Antik çağlardan günümüze kadar gökyüzü, efsanelerin ve bilimin buluştuğu bir alan olmuştur. Yıldızların arasına yazılan bu hikayeler, insanlığın geçmişini anlamamıza yardımcı olurken, geleceğe dair yeni keşifler yapmamızı da sağlar. Gökyüzüne her baktığımızda, belki de eski tanrılar ve kahramanlar hala orada, yıldızların arasında bizleri izliyordur.